Teşekkür ederim Sayın Başkan. EPDK verilerine göre şu anda Türkiye'de 12.437 akaryakıt bayi faaliyet gösteriyor. Bu sayı Haziran 2022 verilerine göre 12.849 idi. Başka bir deyişle 7 ayda 412 akaryakıt bayisi kapandı. Akaryakıt bayileri bir bir kapanıyor. Çünkü akaryakıt bayileri zarar ediyor. Giderlerindeki artış %92'yi buldu. Bir bayi günde 10 bin litre akaryakıt satsa dahi aylık zararı 90 bin lirayı aşıyor. Kaldı ki bu kadar satış yapan bayi sayısı da oldukça az. Yapılan satış miktarı düştükçe zarar da artıyor. Ey yetkililer, akaryakıt bayilerin çığlığını ne zaman duyacaksınız? Maktu kar uygulamasına ne zaman son vereceksiniz? Bu soruna sessiz kalmaya devam edip 200 bin akaryakıt çalışanının işsiz kalmasına göz mü yumacaksınız? Teşekkür ederim.